Donanım günlüğündesiniz ve bu videomuzda Oppo A yetmiş iki akıllı telefon incelemesiyle karşınızdayız. Oppo A yetmiş iki firmanın orta seviyede konumlandırdığı güncel akıllı telefonlarından bir tanesi. Ve bu telefonun da ilk bakışta dikkatleri üzerine çeken bazı detayları var. Bunlar büyük ekran, çoklu kamera sistemi ve büyük pil. Şimdi isterseniz ürünün detaylarına birlikte bakalım. sekiz nokta dokuz milimetre kalınlıktaki telefon yüz doksan iki gram ağırlıkta, tek elde rahat bir tutuş hissi var. Ancak daha sağlam ve rahat bir kullanım için iki elde kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Ürünün kutusunu açtığımızda ürünle birlikte bir de koruyucu şeffaf kılıf geliyor. Bu kılıfla kullanmanızı tabii ki tavsiye ederiz. Bunun yanında dikkat çekici bir diğer gelişme ise kutudan kulak içi kulaklığın da çıkıyor olması. Yani son dönemde artık pek çok firma kutuda kulaklığa yer vermiyor. Hatta önümüzdeki dönemde şarj adaptörlerinin dahi kutuda olmayacağı söyleniyor. Dolayısıyla bu gündemdeyken Oppo'nun kulak içi kulaklıkla geliyor olması güzel bir detay olmuş. Ürünümüzün üç farklı renk seçeneği var. Bunlar Twilight siyahı, uzay moru ve parlak beyaz. Bize test için uzay moru versiyonu geldi ve gerçekten çok güzel görünüyor. Arka yüzey pürüzsüz ve farklı ışık açılarına göre hareket ettirdiğinizde farklı renk tonlarıyla, renk geçişleriyle karşılaşıyorsunuz. Tabii ki pürüzsüz parlak yüzeyli her telefonda olduğu gibi bu telefonda bir süre sonra kir ve parmak izi tutabiliyor. Ama dediğimiz gibi koruyucu şeffaf kılıfla kullandığınızda hem tasarımdan ödün vermiyorsunuz, hem daha temiz hem de daha sağlam kullanım deneyimleri mümkün olabiliyor. Ürünümüzde yüz tanıma sistemi bulunuyor. Bunun yanında bir parmak izi okuyucu sensör de var. Arka tarafa baktığımızda böyle bir detay yok. Peki ekrana mı yedirildi derseniz hayır. Sağ yan taraftaki güç tuşu aynı zamanda parmak izi okuyucu sensör görevini görüyor ve gayet hızlı bir şekilde çalışabiliyor. Bir diğer hoşumuza giden detay da stereo hoparlörlere yer verilip Direct iki sıfır ses iyileştirme teknolojisinin kullanılması. Biliyorsunuz pek çok akıllı telefonda hala mono hoparlör kullanılıyor ve kulaklık dışında sadece hoparlör kullanıldığında pek tatmin edici seslerle karşılaşılmıyor. Fakat bu üründe stereo hoparlörler gerçekten kulaklık kullanmadığınız esnada bir şeyler oynuyorsanız ya da izliyorsanız size işitsel detayları tatmin edici düzeyde sunabiliyor ki birazdan yapacağımız Call of Duty Mobile online oyun testinde de işitsel detayları siz de duyabileceksiniz.
Gelelim ekran tarafına. Altı buçuk inç değerde bir ekranı var ürünümüzün. T F T L C D teknolojisi üzerine inşa edilmiş. Bildiğiniz gibi artık telefonlar altı inç üzeri ekranlarla geliyor. Bu bir standart halini aldı diyebiliriz. Bu ekran Full H D Plus çözünürlük sunmakta ve dört yüz seksen nit parlaklık değeri bulunuyor. Bunun anlamı hem iç hem de dış mekan kullanımlarında genellikle net ve keskin renkler, keskin görüntüler alabiliyorsunuz. Özellikle bir şeyler okurken, izlerken ya da oynarken ekranın kalitesi sizi fazlasıyla cezbedecektir diye düşünüyorum. Aynı zamanda dokunuşlara verdiği tepkiler de gayet hızlı. İsterseniz tabii ki ayarlar menüsüne giderek ekran renklerinde bazı düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Koyu mod bulunmakta. Bunun yanında düşük ışık koşullarında kullanmak ya da uzun süreli kullanımlarda gözlerinizin yorulmasını engellemek için mavi ışıkları filtreleyebileceğiniz göz konforu modu da yine telefonumuzda bulunuyor. Ürünümüz Snapdragon altı yüz altmış beş işlemcisiyle geliyor. Bunun yanında dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama faktörü var. Depolama tarafında U F S iki nokta bir tercih edilmiş. Bu sayede veri depolamak ve kopyalamak hızlı bir şekilde gerçekleştirilebiliyor ki özellikle fotoğraf ve video tutkunları, oyun tutkunları için korkusuzca depolama yapılabileceği anlamını da taşıyor. Android on işletim sistemi tercih edilmiş. Kullanımı kolay, akıcı bir arayüzü var ancak ara ara ufak tefek kasmalar da olabiliyor. Peki oyun performansı nasıl diye soracak olursanız güncel ve popüler oyunlardan Call of Duty Mobile'ı tercih ettik. Biliyorsunuz güzel grafiklere sahip bir online F P S oyunu bu ve akıcı bir şekilde rahatlıkla oynayabildik ve diyebiliriz ki Google Play Store'da yer alan pek çok oyunu bu telefonda rahatlıkla çalıştırma imkanınız var. Kamera tarafına gelelim isterseniz. Arka tarafta yapay zeka destekli dörtlü kamera sistemimiz var. kırk sekiz artı sekiz artı iki artı iki olmak üzere kırk sekiz megapiksellik ana kameramız f bir nokta yedi açıklık değeri sunuyor ve özellikle iyi ışıklı ortamlarda güzel sonuçlar veriyor. Bunun yanında Ultra Gece Modu iki sıfır özelliği sayesinde ki az evvel dediğimiz gibi f bir nokta yedi açıklık değeri sayesinde daha iyi ışık alabildiği için pek çok rakibine kıyasla daha net ve daha iyi renklere sahip Görüntüleri yine düşük ışıkta da elde edebiliyorsunuz. sekiz megapiksellik kamerada yüz on dokuz derecelik geniş açılı fotoğraflar için önemli. Her zaman diyoruz, geniş açılı fotoğraf kamerası sayesinde ufak bir alandaysanız pek çok detayı tek kareye sığdırabiliyorsunuz. Kalabalık çekimleri rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda manzara çekimlerinde de ideal performanslar elde edebiliyorsunuz. Tabii ki portre seçeneği yine bu telefonda da yer almakta. Arka plandaki detayları flu hale getirerek ön taraftaki objeleri ya da arkadaşlarınızı ya da aile bireylerinizi net bir şekilde çekebiliyorsunuz. Tabii ki belirtelim, tüm kameralar iyi ışıklı ortamlarda ve pek fazla sarsmadan olabildiğince sabit çekimlerde net detaylar veriyor. Video tarafında da hareketli çekimlerde sarsıntıların büyük ölçüde giderilmesi için bir çalışma yapılmış. dört K video çekim seçeneği de var, ancak tüm video modlarında otuz F P S'de çekim yapabiliyoruz. Ağır çekim ve hızlandırılmış çekim modları da var, ancak çok da yüksek beklentilerinizin olmamasını tavsiye ederiz. Ön kısımdaki on altı megapiksellik selfie kamerada selfie'ler, portre çekimleri ve internet üzerinden yapacağınız görüntülü görüşmeler için yeterli performans sunuyor diyebiliriz. Ve gelelim pil tarafına. Ürünümüz beş bin miliamper pile sahip ve hızlı şarj desteği sunuyor on sekiz watt değerde. Kutudan hızlı şarj adaptörü de çıkıyor ve ürün tek şarj ile gündelik kullanımda iki günü çok rahat sunabiliyor. Eğer çok aktif bir kullanıcıysanız, özellikle oyun oynama tarafında ve sosyal medya tarafında bu kez de tek şarj ile bir günü rahatlıkla görme şansınız bulunuyor. Toparlamak gerekirse ürünümüzün güzel bir tasarımı var. altı buçuk inç ekran güzel bir tercih. beş bin miliamper pil aynı şekilde güzel ve çoklu kamera sistemi ile pek çok seçenek sunulabiliyor. Android on işletim sisteminin konulması da yine güncel bir tercih. Dolayısıyla orta seviyede yeni bir akıllı telefon arıyorsanız Oppo A yetmiş ikiyi de göz önünde bulundurmanızı öneririz.